Bey söyledi. Bugün kurultay salonundaydı. Yani kısa sürede bugün içerisinde evet oy birliğiyle kabul edildi. Ne kadar okundu okunmadı ayrı tartışma konusu. Teknik olarak mümkün olmadığını da Ömer Bey söyledi, hepsinin okunmasının. Okunsa da itiraz edilecek, itirazlar uygulanacak, yani karışık bir durum. Ama iki gün devam ediyor. Nedir peki bu ana dille ilgili kısım, onu da hemen söyleyeyim. Diyor ki bu kez de Gökhan Bey'le de devam edelim. Sonra Ali Bey, Ömer Bey ve Sayın Bakanımıza da gideceğim. Herkesin kendini ülkenin eşit yurttaşı olarak hissedebilmesi esastır cümlesinden sonra gelecek şekilde ana dil haktır. Tüm yurttaşların ana dilini öğrenme, kullanma hakkı sağlanacaktır. CHP iktidar olduğu zaman herhalde o kısım öyle devam ediyor. Yani hem Türk diye hem de Gökhan Bey Kürtçe eğitime CHP'nin yeni programında göz kırpılmış gibi bir durum mu var? Bu ne kadar doğru bir ifadedir, ne kadar doğrudur CHP için gerek laiklik eleştirileri, gerek Türklük meselesindeki eleştiriler ve gerek ana dille ilgili bu cümlelere, ifadelere siz nasıl bakıyorsunuz?
Oh, peki. Teşekkür ederim. Ben izin verirseniz hani bu şeyde konuşayım, ondan sonra konuşma hakkımı vermeyin bana. Çünkü biraz kısadan biraz daha uzunca konuşacağım. Bir defa daha her şeyden önce bir belirttik. Anayasamızın 10. maddesi var. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, sayısal düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir. Bu şekilde de uygulanmaktadır. Burada tabii ana dil haktır derken burada çok büyük bir muğlaklık var. Eğer ana dili öğrenme hakkıysa onu herkes öğrenir, öğrenmek de hakkıdır. Ama sizin belirttiğiniz gibi ana dilde eğitim konusuysa o kabul göremez. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın üçüncü maddesi çok açık. Üçüncü maddesi Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir demektedir. Şimdi buradaki temel sorunlar aslında ideolojik belirsizliğinden kaynaklanıyor CHP'nin. Yani birçok sorun var programda. Neden? Çünkü CHP diyor ki yani mavi boncuk dağıtmaya çalışıyor ama o da bir şekilde belirsiz, güçsüz bir program ortaya çıkmasına neden oluyor. Nedir mavi boncuk dağıtır derken? CHP diyor ki işte bizim temel ideolojik kaynaklarımız derken birincisi diyor Atatürk diyor, yani Atatürk devrimleri diyor, Atatürkçülük de demiyor. İkincisi sosyal demokrasi diyor. Üçüncüsü Anadolu aydınlanması diyor. Şimdi
Bu yeni programda değil mi Gökhan Bey? Bugün geçen oy birliğiyle kabul edilen program.
Evet, yani bu şeyin devamı. 1976'da Bülent Ecevit'in genel başkan olduğu kurultayda Demokratik Sol olarak girmişti. Ondan sonra 92'den sonra Sosyal Demokrat olarak girdi. Şöyle söyleyeyim, Atatürkçülükle sosyal demokrasi uzlaşmıştır. Atatürkçülüğün sosyal demokrasiden alacağı bir şey yok. Atatürkçülükle sosyal demokratlık arasında çıkış itibarıyla da politikalar arasında da çok büyük farklılıklar var. Yani bu laiklik konusundaki muğlaklıklar olsun, diğer konuda mesela laiklikte ne demesi lazımdı? Laiklikte çok açık olarak şunu belirtmesi lazımdı. Efendim, biz iktidara geldiğimizde anayasanın 174. maddesinde yazılan 30 Kasım 1925 tarihli 677 sayılı tekke ve zaviyelerin kapatılmasına başlayacağız demesi lazım. Onu açık olarak belirtmesi lazım. Onu belirtemezler. Neden belirtemezler? İşte bu Atatürkçülükte sosyal demokratlık arasındaki ideolojik farklılıklar yönünde. Şöyle söyleyeyim. Şimdi şöyle Atatürkçülük bir defa emperyalizm karşıtır. Yani bizim özümüzden çıkmış milli bir akım. Sosyal demokrasiye baktığınız zaman emperyalizmin ürünüdür ve emperyalizme hizmet eder. Tony Blair kimdir? Tony Blair, diğer lakabı Bush'un fino köpeğidir. Bu Orta Doğu projesinde. Steinmeier kimdir? Sosyal Demokrat'tan bahsediyorum. Şimdiki İngiltere Başbakanından İşçi Partisi Başkanıdır. Ha? O da emperyalizmin Rusya'daki savaşı, Rusya savaşını en köklü şekilde destekleyen kişidir. Yani emperyalizmin maşalarıdır bunlar. Veya neydi adamın adı, bundan önceki adamın adı? Merz'den önce Scholz denen bir adam vardı. O da sosyal demokrattı. Bunlar hep emperyalizmin parçalarıdır. Bakın bugün verilen şeyde, kavgada sosyal demokrasi bağımsızlık konusunda hassas değildir. Ekonomiyi IMF'yi, dış politikayı ABD'ye bağlarlar. Bizim bağlamımızda bir de dış ticaret politikasını Gümrük Birliği ile AB'ye bağlarlar. Gümrük Birliği anlaşması imzalanırken, daha doğrusu anlaşma değildir o, doğrusunu söyleyeyim, öyle hani herkes onu sayıyor. AB Türkiye Ortaklık Konseyi kararıdır. Ve bu karar 1995 yılında DYP, SHP hükümeti zamanında geçmiştir. Kabul edilip imzalanmıştır. Yani ortak karar, ortaklık konseyi kararı olarak. Şimdi bu çerçevede onun için siz şeyi görüyorsunuz. Çünkü sosyal demokrat laiklik anlayışı tarikat ve cemaatlere ifade özgürlüğü çerçevesinde hoşgörüyle bakar. Atatürkçülük ise konuyu bireyin özgürlüğü için vazgeçilmez olan laiklik ilkesi temelinde değerlendirir ve bireyleri kullaştırıcı özelliğinden dolayı tarikat ve cemaatlere karşıdır. Sosyal demokrasi etnik, mezhepsel kimlikleri ön plana çıkarır, toplumu ayrıştırır. Atatürkçülük ise bütünleştirir. Şimdi sosyal demokratlar için ulus devlet önemli değildir. Atatürk ise Türkiye Cumhuriyeti'ni ulus devlet temelinde kurmuştur. Atatürk'ün kurduğu CHP'nin bu seçim bildirgesinde de, ondan öncekinde de vardı, Avrupa yerel yönetimler özellik şartındaki çekinceleri kaldıracağız vurgusu yapması Atatürk'ten uzaklaşıp sosyal demokrat kimliği benimsemesinin normal bir sonucudur. Şimdi onun için bu programın güçlü yönü tırpalanmıştır. Yani daha sonra zaten şeyi tartışırız. CHP'nin yönelimlerini, yani işte komisyona katılması gibi veya İmamoğlu'nun kişiliğini CHP'nin kurumsal kişiliğinin ötesine çıkarması gibi tartışabiliriz onları, o sorun değil onları. Ama burada kurultay bu program bazında Atatürkçülükle sosyal demokrasiyi harmanlamanız mümkün değildir. Efendim, Atatürkçülüğün halkçılığı sosyal demokrasiden çok ötedir. Bireyin özgürleştirilmesinden yanadır. Bireyin özgürleştirilmesi özellikle burada eğitim, sağlık, diğer kamusal bütün alanlarda devletin için içerisinde olması demektir. Sosyal demokraside bu yoktur. Olmaz. Onların yaptığı yani nedir? İşte İngiltere, Almanya, hepsinin örneklerine bakın.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bir farklı, bir gerçek dışı bir şey söylüyorsam Ali Bey de, Ömer Bey de, Ömer Emin Bey de, Namık Kemal Beyler de hayır efendim farklıdır, sosyal demokratlar emperyalizme karşı çıkmışlardır. Emperyalizmin taşeronluğu yapmamışlardır. Steinmeier dediğiniz kişi Rusya Savaşı'nın sona erdirilmesi için büyük çaba göstermektedir. Bu Stolz neydi adamın adını da unuttum şimdi, yani işe yaramaz adam, Alman Sosyal Demokrat Başbakan. Merkel'den daha kötü. Merkel zamanında Rusya'ya saldırılmamıştır. Yani bakın Almanya'nın düştüğü zavallı duruma bakın.
O Almanya ile Rusya ile savaşmaktan dolayıdır. Bu program içerisinde onun için hala Avrupa Birliği ile tam üye olmak. Ya biz Avrupa Birliği ile bütün şeylerimiz ayrışıyor. Ha bizim Avrupa Birliği ile sadece serbest ticaret anlaşması bağlamında ilişki kurmamız gerekiyor. Adamlar 89 yılında dediler ki biz sizi hiçbir zaman Avrupa Birliği'ne tam üye olarak almayacağız.
Evet.
Biz de zorluya zorluya onları Gümrük Birliği'ne şey yaptı. Halbuki Gümrük Birliği bizim dış ticaret politikalarımızı, biz bağımsız ülke değil miyiz? Atatürk dediğiniz zaman aklınıza ilk gelen nedir? Bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir. Siz bunlardan ödün verdiğiniz zaman Atatürk'ü sadece oy almak için kullanmış olursunuz.
Hı hı.
Siz açık olarak biz Gümrük Birliği'nden çıkacağız. Şimdi ne dedi CHP temsilcileri yakın zamanda? Avrupa Birliği diyor ki efendim işte biz Türkiye bizim için vazgeçilmezdir. Hayır efendim, biz sizin için vazgeçiliriz. Biz sizin güvenlik tehditlerinizle bizim güvenlik tehditlerimiz tamamen farklıdır. Siz bundan sonra kaç yıl sürecek Rusya ile bir çatışma içine girdiniz. Bizim Rusya ile bir sorunumuz yok.
Evet.
Bizim bölgede PKK ile sorunumuz var.
Peki.
PKK'yı da siz destekliyorsunuz. 1992-93 yılında Almanya'dan Leopard tanklarını istemiştik. Hayır, siz terör örgütüyle savaşacak kullanacaksınız, onlarla mücadele edeceksiniz diyerek bize vermediler.
Hı hı.
Onun için bu programdaki bütün aksaklıklar ideolojik yanlışlıktan geliyor, belirsizlikten geliyor, kafa karışıklığından geliyor.
Hı hı.
Artık CHP bir ayrıma gitmek zorundadır. Ya Atatürkçü olarak kalacaktır ya da sosyal demokratlar ayrılıp kendi partilerini kuracaklardır. Ama onu da yapamazlar. Size daha önce dediğim gibi Türkiye'deki şeylere baktığınız zaman kendisini sosyal demokrat olarak tanımlayanlar sadece toplumun %5,4'üdür. Türkiye'deki en büyük grup %34,8'le Atatürkçüler, sonra Türk milliyetçileridir. Yani %25'le. Sosyal demokratlar, özür dilerim, ülkücüler 5,2'dir, sosyal demokratlar 4,9'dur. Bu ayrımı özellikle yapıyorum. Çünkü Türk milliyetçiliği ile ülkücü farklıdır.